Merhaba, bu videomuzda Aura cleanmax, şu sulu süpürge var ya çok meşhur olan, o kendiliğinden kapanıyordu. Yani bunun dövme ucu gördüğünüz gibi şu tutma kısmı. Cihazı çalıştırıyoruz, kendiliğinden kapanıyordu. Şimdi ben bu kısmı söktüm. Biliyorsunuz dövücü kısmına elektriği buradan alıyor. Bir soket var, giriyorsunuz. Şu kısmı, yani şu arkasındaki kısım, şurası, şu kısmı, şuradaki bakır hatta şöyle göstereyim. Tam temas etmiyormuş. Hatta daha doğrusu burayı böyle bir aşındırmış. Buradaki sistemi hareket ettiği için, döndüğü için bu kablo, siz böyle çeviriyorsunuz ya, elektriği buradan almaya devam ediyor 220 voltu. Faz ve nötr hattı var zaten. Dolayısıyla şu kısmı da şöyle şu kısmı da eritmiş şurayı. Şimdi biz bunu bir penseyle şekillendireceğiz. Yuvasına tam oturmasını sağlayacağız. Bu sayede kendiliğinden kapanmasını önlemiş olacağız. Sizin de böyle bir sorunuz varsa şu kısımların şuradaki bakır halkalara tam temas ettiğinden emin olun. Yetkili serviste biz bunu değiştirdik. Ama bu tam ayarlanamadığı için bakın şöyle. Görüyor musunuz ne kadar yamuk duruyor? Yani şu kısımların tam oturmadığı için şu kısımlar, dolayısıyla buralar kendiliğinden kapanıyor. Yani buralara lehim de yapabiliriz. Biraz yükseltebiliriz. Şuraya bir lehim yapacağım. Bakın şöyle baktığınızda şuraların şu